Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün e, rüzgar çıktı şu anda. Epey bir e, rüzgar var. Şimdi ben ne yapacağım bugün arkadaşlar? Goldie'ye ısıtıcı almıştım ya, onun ısıtıcısını koyacağım. Evine hazır olsun. Yakmadan çünkü bekleyeceğim çünkü e, önümüzdeki hafta, yani bu hafta aslında yarından sonra soğuyacağını gösteriyor havanın. Ondan sonra başka başka da evdeyim. Bilmiyorum. Gün içerisinde görüşürüz o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar ben Goldie'nin yuvasına geldim. Şuraya bakar mısınız ne hale getirmiş. Ee, zaten bundan önceki köpeğim de e, Kangal da arkadaşlar. Kangal da yapmıştı bunları böyle de. Ee, bu daha da kötü yapmış. Şunlar hep bak yerde. Dur kızım dur. Şuralar hep eşim kapatmıştı burayı biraz sonuna kadar. Bunlar şey için arkadaşlar, soğuk geçirmemesi için ama mahvetmişler. Şuradan da öteki köpeğim için, kangal için buraya çok, çünkü sevmiyordu sıcağı kangal. Ee, havalandırma açtık, klima koymuştuk buraya. O klimayı çıkartmıştı arkadaşlar el, e, ağzıyla, yani o kadar güçlü ki kangallar maşallah. Şu kapıdan, küçücük kapıdan bir yolunu bulup çıkartmıştı. Şimdi ben bu peteği buraya bağlayacağım. Dışarı vereceğim şu şeyini. E, çünkü kış geliyor artık. Yavaş yavaş bunu hazırlayayım. Kapısına da bir kapı almayı e, düşünüyorum böyle. Bunun girip çıkabileceği, kapanmayacak şekilde. Hem de e, soğuğu geçirmeyecek şekilde. Bunu bağlamadım mı durmuyor çünkü evin önünde yatmak istiyor. Bağlıyorum o yüzden ki hani ıslanmasın, sıcak kalsın diye. Yoksa şaşkın durmuyor. Evin önüne geliyor yazık. Bir geçen çok soğuktu. Rüzgar da o zaman durmuş. Burada. Ay yalıyor beni. Arkadaşlar bu bana izin vermiyor. Ben kapatayım şimdi, bağlayınca bir daha görüşürüz. Bağladım arkadaşlar. Bayağı bir şey oldu. Şunu da yeni almıştım. Şunu beş altı tane. Bunu bağladım. Bunu da bağladım. Kaç tane oldu? Şimdi bakalım çalışıyor mu? Aşağısına aslında yatak al, alacaktım ama yatak, iki tane yatağı parçaladı arkadaşlar. Yani yatak almayacağım. Eşim şey dedi, böyle talaş gibi bir şey al ki sıcak tutsun altını dedi.
Şimdi ben şunu deneyeyim. Bakalım sizle birlikte deneyelim. Buralar çok pis. Buraların süpürülmesi lazım ama böyle değildi aslında. Dediğim gibi arkadaşlar, ayaklarıyla yırta yırta ne hale getirdi her tarafı. Öbürü başlattı, bu bitirdi. Bakalım çalışıyor mu? O kadar takmaya çalıştım ama elektriği şöyle çalışmıyor. Çalışmadı nedense. Çalışmıyor arkadaşlar. Niye çalışmıyor? Bir şey yanmıyor çünkü. Yansa görünürdü. O kadar uğraştım ama elektrik mi yok acaba? Bir bakmam lazım. O kadar emek verdim ya. Niye çalışmadı? Eşime göstermem lazım bunu. Bu soğuk, bu taraf sıcak olması lazım. Goldie bir saniye kızım. Acaba bir yerde hata mı yaptım? Bilemedim ki. Ben şuna bir daha bakayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar rüzgara bakar mısınız? Aa, rüzgar hızlandı. Fırtına göstermiyordu aslında ama bilmiyorum. Rüzgar da hızlandı. Yağmur biraz kesti aslında. Biraz önce daha fazla kötü yağıyordu. Ee, tam zamanında iş, işimi halletmişim, dışarıdaki işimi. Elektrikler gider mi bilmiyorum ama e, rüzgar hızlandı yani. Her tarafta yaprak. Çok kötü. Bunu paylaşmak istedim sizlerle arkadaşlar. Görüşürüz birazdan. Ben geldim arkadaşlar. Birlikte e, biber dolması yapmak istedim sizlerle birlikte. Burada iki tane küçük soğanlarım küçüktü benim. Soğan koy, e, ince ince kestim. Bir, do, bir tane domates, bir, bir, bir kaşık salça, bir su bardağı pirinç, az biraz bulgur koydum. Bulgurla e, karıştırmak istedim bu sefer ben. Sadece pirinçle de yapıyorum. E, maydanoz yaptım arkadaşlar. Biraz pul biber koydum. Tuz ve şimdi de birazcık karabiber. E, biraz da zeytinyağı gezdirdim arkadaşlar. Hatta şimdi çok az da nane koymak istiyorum. Çok az şöyle. Bunlar kendi nanem arkadaşlar. Bahçemdeki nanelerden. Ee, ellerim temiz arkadaşlar. Ve şöyle yo yoğurmaya, yoğurmaya başlayalım. Dışarısını sizler için çektim arkadaşlar. Epey e, rüzgar çıktı, yağmur fena. Yani Yarın da yağmur diyor. Böyle oldu mu benim de içim sıkılıyor. Hava karanlık olunca ev de karanlık oluyor arkadaşlar. Şimdi benim e, tuzum, normal tuzum e, bulamadım arkadaşlar. O yüzden kaya tuzu koydum şu, şu anda. Biliyorsunuz tuzlar da fark ediyor tatları. Yani her zamanki el, el ayarım olmadı şu anda. O yüzden inşallah tuzu az olmaz. Çünkü dolmaya sonradan katmak biraz iyi olmuyor. Şu şekilde yoğuralım. Bugün bunu canım çekti. Bir de e, bahçelerden almıştım ya arkadaşlar. Biberlerim. Baktım kötü olmak üzere, hemen onları yapayım dedim. Hem de akşama bir yemek çıkmış oldu. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Elimi yıkayıp biraz daha yoğurup geliyorum. İçim fazla mı gelecek bilmiyorum. Gelsin, sorun olmaz. Mutlaka yarın öbür güne bir şeyler çıkar. Bunu, bunu da dolduracak. Kabaklarım var. Olmazsa yarın öbür günde kabak doldururum. Eğer fazla olursa. Aslında çok da koymadım ama şu şekilde. Bugün hiçbir iş yapmadım arkadaşlar. Evdeydim. Yani dışarı çıkmadım. Evde de hiç oturmadığım halde hiçbir iş bitmedi. İnanır mısınız? Zaten e, sabah şey yaptım, kurabiye yaptım. Onları pişirmek, yapmak zaman alıyor. Yapmak değil de arkadaşlar, e, daha önce de söylemiştim sizlere. Fırın bir tane olduğu için bekleme süresi oluyor. Fırına girmek için. Onun dışında aslında yani sorun olmuyor da. İşte öyle. Ben bunları bir sarı e, doldurayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bunları doldurdum. Birazcık içim arttı ama içinde e, bir tane daha biberim var. O biberimi yapacağım. E, şunu ufak ufak kestim. Şunlarla süs yapayım dedim ama bunları da çok ufak kesmişim. Şöyle ikişer tane koyarım ben de, bir şey olmaz.
Bugün e, aslında burada gene indirim zamanı arkadaşlar. Bu Holiday'den sonra, yani Thanksgiving'den sonraki ilk pazartesi burada e, Cyber Monday deniliyor ona. Ve insanları online'dan, internetten alışveriş gibi bir şeye e, şey yönlendirmiş oluyorlar. Ama tabii ki e, mağazalarda da indirim devam ediyor. Yani Thanksgiving, e, Şükran Günü bittikten sonra bitmiyor indirimler hemen. Bugün kesin belki doludur her yer ama ben yağmurdan gidemedim. Hem de evde işlerim vardı. Böyle koyalım. Dediğim gibi bir iki biberim kaldı. İki biberim. İçime göre onun ya ikisini de dolduracağım ya da doldurmayacağım. Şimdi ben bunun ıı, suyunu hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, sos, suyunu hazırladım arkadaşlar. Şöyle şurada üzerine gelmeyecek şekilde dökmek istiyorum. Bu arada biraz daha su koyacağım. Rüzgar o kadar hızlı esiyor ki arkadaşlar, cam sallanıyor bazen. Sıcak su koyuyorum arkadaşlar. Soğuk su değil. Çabuk pişsin diye. Evet, yeter. Yetmezse biraz daha koyarım. Yarı oldu çünkü. Hemen şuraya aygazı yakıyorum arkadaşlar. Bu burada pişe koysun. Ee, son haliyle görüşürüz inşallah. Şurayı da dökmüşüm. Hemen sileyim. Son haliyle görüşürüz arkadaşlar. Üzerine zeytinyağı gezdirmedim arkadaşlar. Şöyle bir de zeytinyağı gezdiriyorum. Çok az. Tamamdır. Bu kadar. Şimdi bu kaynasın. Ağzını kapatacağım ve kendi kendine pişecek burada. Arkadaşlar ben bunu koydum. Bu pişiyor. Kaynadı. Ağzını da kapattım. Şuraya da iki tane öbür biberleri temizledim. İki tane içim bitti yani. İki tane de burada oldu. Bunu birazdan pişireceğim. Çünkü şimdi çorba yapmaya karar verdim arkadaşlar. Çocuklar gelmeden önce biraz şöyle zeytinyağı koyayım. Bu geçenki aldığım tencere arkadaşlar. Ee, buna yapmak istedim.
Tencerem büyük yapıyorum. Çünkü benim çocuklarım çok seviyor arkadaşlar Ee, çorbayı. Özellikle bir tanesi acayip seviyor. O yüzden bol bol yesinler. Birazdan da okuldan gelirler nasıl olsa. Okuldan gelince hazır bir, bir tas çorba koymuş olurum önlerine arkadaşlar. Şimdi bu yağ ısınsın, geliyorum arkadaşlar. Isınmıştır herhalde. Buranın ışığını da yakayım. Sizler daha iyi görebilin. Ee, arkadaşlar her yörenin tarhanası değişiyor biliyorsunuz. Ben tarhana çorbası yapmaya karar verdim. Çocuklar da seviyor. Her yörenin tarhanası değişiyor. Ben de kendi yöreminkini yapıyorum. Annem tarhanayı yapıyor kendisi. Yazdan. Hatta bende eski tarhanası var. Geçen sene, bu sene yaptığı ekşi mayayla arkadaşlar. Ekşi mayanın yani ev mayası tadı biraz daha farklı oluyor. Daha ekşi oluyor. Şu inmedi, bunu indireyim kaşıktan. Ee, bende çok az kaldı bu norm ötekisi. Ekşi mayaya geçmedim daha. Şimdi bunu iki türlü yapıyorum ben arkadaşlar. Birincisi böyle salçayı kavurup üzerine sıcak su ekliyorum. Ondan sonra kaynadıktan sonra tarhanayı koyuyorum. İkincisi de tarhanayı e, koyuyorum salçadan sonra. Biraz tarhanayı kavurup üstüne sıcak su ilave ediyorum. İki türlü de yapıyorum yani. Ama ben bugün hemen sıcak e, su koyup, yani önce suyu koyup öyle yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Nedense öyle daha kolayıma geliyor. Aslında ikisi de aynı kapıya çıkıyor ama birisine öncelik tanıyor, tanımış oluyoruz. Evet. Evet, salçanın kokusu çıkmaya başladı arkadaşlar. Bu, bu da bayağı büyükmüş gerçekten. Şimdi arkadaşlar ben böyle buzluklara hazırlamıştım. Et suyu, işte tavuk suyu. Şu, şimdi ben tavuk suyu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Et suyu kullanmayacağım. Şunu da altını biraz kısayım, yanmasın. Kendi tavuklarımın suyu arkadaşlar. Kendi tavuklarımı kaynatmıştım. Dışarıdan alma değil. Şu şekilde. Bu bir bardak. Bardağı göstermiştim. on altı anslık ne kadar oluyor bilmiyorum. Bir saniye elimi siliyorum. Geliyorum arkadaşlar.
Evet. Bu burada erisin. Üzerine su, e, su koyuyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar büyük tarafa aldım. E, arka tarafa şeyi koydum. Öbürkünü pişsin diye koydum. Arkadaşlar Rüzgar e, tavuklarımın kapısını kapatmış. Onu açmaya gittim. Goldie de yazık içeri girmiş. Dediğim gibi şu şekilde avuçla koyuyorum. Göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Ben hiçbir şey normalde yani fazla ölçmem. Bazı şeyleri öl- ölçerim. Şöyle bizim tarhanamız böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Biraz iri iri şu şekilde. Şimdi biraz açayım ben bunun altını. Yanlışlığımı açtım. Telefon geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bu pişecek. Bundan sonrası o. Ben de çocuklar gelene kadar dediğim gibi bir kahve yapayım, bir içeyim. Biraz dinleneyim. Sonra görüşürüz son halleriyle inşallah. Geldi arkadaşlar. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Artık başlamışken şu Goldie'nin ay içine de şey kaçmış bugün rüzgardan. Suyu da temizlenecek olmuş yazık ya. Buraya yemini koydum çünkü buradaydı zavallım. Buraya gireyim ben tekrar. Bakalım elektriği yaptırdım. Çalışacak mı? Şunu çok merak ediyorum. Aa, çalışmış arkadaşlar elektrik yapılınca. Şu an sıcak. Oh çok şükür. Çok şeydi, içimde kalmıştı bu Goldie üşüyecek diye ama. Evet. Şu an bir de çalışıyor hatta. Bunu ben kapatayım. O kadar soğuk değil şu anda. No kızım, burası sıcak. İnşallah bir yerini yakmaz bu. Öteki yanıp sönmelerden alacaktım ama onlardan düşürürse yangın falan çıkar diye. Bu petekten aldım gene. En iyisi, en e, şeyi olmayan bu, bu geldi bana arkadaşlar. Zarar vermeyecek hani yangın falan. Ay. Evet arkadaşlar, ben bu, buradan çıkayım. Sonra görüşürüz inşallah. Böyle kesik kesik oldu bugün ama çok kötü yağmur yağıyor. Rüzgar, fırtına olmayacaktı ama her şey var bugün. Görüşürüz arkadaşlar birazdan. Hadi bay de kızım. Bay de ablalara. Bye. Yerim ben seni.
Rüzgarı görüyor musunuz arkadaşlar? Sis gibi de gelmeye başladı iyice. Wow. Kedimin birisi yazık dışarıda ya. Ne, nerelerdeyse. Gelmedi. Dün de gelmedi. Evet. Bu yağmuru göstermek istedim. Artık saat em, akşam üstü dört oldu. on altı yani. Hava kararmak üzere de kararmadan sizlere çekeyim dedim. Arkadaşlar akşam menümüz hazır. Salata yaptım. Ve onun yanına ev yapımı yoğurt ve dolmamız var. Çocuklar gel- geldikten sonra okuldan onlara çorba verdim. Çorba içtiler. Şimdi bir daha vermeyeceğim çorba. Yemek yesinler. Ee, onun dışında evdeydim bugün arkadaşlar. Hava kötüydü. Evde bir günüm oldu. Umarım beğenirsiniz bugünkü videomu da. Ee, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna da basın lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.